Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünkü dersimizde bir sualin cevabını aramaya çalışacağız. Özellikle bugünlerde herkes izine hazırlanırken bu soruya cevap aramamız elbette önemli olacaktır. Bu içinde bulunduğumuz Avrupa'da her yaz Haziran ayı geldiği zaman insanlar izine hazırlığa başlıyorlar. Ve dolayısıyla zaman zaman kendi içimizde konuşurken işte nereye gideceksin, e, tatilde ne yapacaksın gibi sorular e, birbirimize sormaktayız. Ve maalesef bazı kardeşlerimizin Türkiye'de işte falan e, otele gideceğiz, İşte bir hafta iki hafta işte parasız, yeme içme onlara ait olmak üzere e, şu kadara bilet aldım e, diyorlar ve e, bu şekilde cevap veriyorlar. Tabii bu son derece üzücü bir durumdur. Niçin? Yani biz izine giderken sıla-i rahim, uzak diyarlarda, gurbetlerdeyiz. Yani biz akrabayı talukatımızı ziyarete gidiyoruz. Sıla-i rahime gidiyoruz. Ee, vereceğimiz cevap böyle olmalı. Olmalıdır. Ancak biz farklı cevap veriyoruz. Çünkü günümüzde akrabalık ilişkileri son derece zayıflamıştır. Yani akraba denilince, yani akraba yakınlık, yakın olanlar, işte bu nedir? Amcadır, dayıdır, haladır, teyzedir vesaire. Yakından uzağa doğru akraba ilişkileri son derece İslam'da önemlidir. Ancak maalesef bunlar dumura uğratılmış ve bazı şeyler unutulmuştur.
Öyleyse biz tabi bugün birkaç ayet-i kerime ve birkaç hadisi şerifi okuyarak bu mevzuya, bu konuya ışık tutmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde Muhammed Suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesinde فَهَلْ عَصَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ buyurmaktadır. Siz gerisin geriye dönüp yeryüzünde ifsat mı edeceksiniz? Akrabalık ilişkilerini mi keseceksiniz? Öyle mi? Arkasından da böyle bir istifham. Öyle mi? İşte burada üç şey gözümüze çarpmaktadır. Üç şey anlaşılmaktadır. Birincisi yüz çevirmek. Yüz çevirmek ne demek? Yani Müslüman olduktan sonra eski cahiliye efendim adetlerine mi döneceksiniz? Cenab-ı Hak bazı insanlara mevki, menzil, mensip, taht vermiş olabilir. Bunlar da manen gerisin geriye, manen veya maletten gerisin geriye dönmüş olmaları zaten bu ayeti kerimenin tefsirinde bütün bunları görmek mümkündür. Yani kişi iş başına geldikten sonra, idareci olduktan sonra, vali olduktan sonra farklı davranabilmektedir. Buna da işaret vardır. Yani Allah'ın kitabından, Resulullah'ın sünnetinden geriye dönmek, inkara geriye dönmek ve maalesef üzülerek söyleyeyim, hatta birbirini öldürmek, bunlar son derece çirkin ve İslam'ın kaldırdığı şeylerdir. Ama maalesef bugün yeryüzünde bunlar vardır ve çok üzücüdür. Dolayısıyla burada ayet-i kerimeyi, yani gerisin geri dönmek ve arkasından yeryüzünde fesat çıkarmak, ifsad etmek, fitne çıkarmak, bunlar da yasaklanmaktadır. Arkasından üçüncü olarak akraba ilişkilerini kesmek. Onun için aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde la yedhulul cennete kati'un.
Akraba ilişkilerini kesen kişi cennete giremez. Bu kadar sert. Dolayısıyla ilişkiler son derece önemlidir. Yani akraba ilişkilerinin Allah'ın rızası üzerine e, bina edilmesi gerekir. Yani menfaat ilişkiden ziyade Allah'ın rızası üzerine bina edilmesi gerekir. Ve dolayısıyla akraba ilişkilerini devam ettirirken onun yanında diğer insanlarla da bir bütün bir bütün olarak yaşamak, sosyal hayat içinde bütün insanlarla yaşayabilmek zaten en büyük marifettir ve en büyük özelliktir. Ayet-i kerimenin devamına bakılacak olursa, yani Muhammed Suresinin yirmi ikinci ayet-i kerime ve daha sonra gelen ayet-i kerimeye bakılacak olursa, orada gerçekten ulaike bunlar ellezî o kimseler ki la'anehumullah, Allah'ın kendilerini lanet ettiği kimselerdir. Yani ilişkileri kesip yalnız yaşamak. Yani sosyal hayat içinde olmak zorundayız. Bütün insanlarla birlikte yaşamak zorundayız. Dolayısıyla işte bunlar bunlara lanet etmiştir Allah Celle Celaluhu. Rahmetinden uzaklaştırmıştır böyle tipleri. Çünkü beraber yaşamak esastır. İşte feasammahum, onları evet bu noktada yani kendilerine verdikleri İslam nimeti veya idare nimetine ihanet edenler, edenleri ne yapmıştır? Sağır etmiştir. Yani hakkı duymaktan artık sağırlar. Ve onlar ama absarahum. Onların basiretleri de kör olmuştur, kör etmiştir. Allah bundan dolayı. Öyleyse insan ilişkileri son derece önemlidir. Yani insanlara şükretmeyen Allah'a şükretmez. Bu ilkeleri son derece önemli olarak Kur'an ve sünnet bulmaktadır. Öyleyse bunlara son derece e, uymak ve bu ilişkileri e, sürdür, sürdürmek zorundayız. İşte ayet-i kerimenin Devamına bakılacak olursa burada da اَفَلَا يَتَدَبَّرُ الْقُرْآنَ, onlar Kur'an-ı Kerim bu kadar hakikatleri ortaya koyarken onlar hiç tefekkür etmezler mi? Hiç düşünmezler mi? Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hiç düşünmezler mi? Em ala kulubin ekfaluha, yoksa onların kalpleri üzerinde kilitler mi vardır? Niçin biz bunları araştırmıyor, sormuyoruz? Bugün toplumumuzda okuma oranını, ok- okuma oranının ne olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Yani düşük seviyededir. Öyleyse Kur'an'ın ilk emri oku, fakat biz inadına okumuyoruz. Okumayınca da İslam'ı yanlış anlıyoruz. İslam'ın e, merhametten ibaret olduğunu nasıl anlayabiliriz ki okumadan? Öyleyse okumak. اَفَلَا يَتَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ اَقْفَالُهَا. Dolayısıyla bu ayetleri bir bütün olarak efendim e, okumak, anlamak ve yaşamak zorundayız. Bakınız Cenab-ı Hak işte sıla-i rahim dediğimiz olay. Sıla-i rahim ilişki, e, rahim de akraba ilişkileri anlamına geliyor. Öyleyse burada Cenab-ı Hak An Abdurrahman İbni Affin Kâle Abdurrahman İbni Af'tan Allah kendisinden razı olsun şöyle buyurmaktadır. Kâle Allahu Teala, Allah şöyle buyurur. Ener Rahmanun, ben Rahmanım. Rahman acıyan demek. Merhamet eden demek. Yetişen demek. Ve hiye rahimu şakaktu leha ismen min ismi. Rahim yani akraba yakınlığı ilişkisini kendi ismimden verdim. Türettim anlamında. Men vasalaha, kim bu ilişkiyi devam ettirirse vasaltuhu, ben de ilişkimi onunla sürdürürüm. Ve men kata'aha betettehu, kim de onu yani akraba ilişkisini keserse ben de onunla ilişkimi keserim. Son derece önemli ve uyarıcı olmalıdır. Kim için?
Sağlıklı düşünen mümin için. Dolayısıyla daha birçok hadis-i şerifte bakınız mesela özellikle teyzeden bahsederek Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, elbette ki bu hadislerin sebebi vurudu vardır. Onlara girmiyoruz. Teyze nedir? El haletu bi menziletil um. Yani teyze ana makamındadır, ana gibidir. Ona son derece hürmetkar davranmak vazifemizdir. Özellikle buna ne yapıyor? İşaret etmektedir aleyhissalatü vesselam. Başka bir hadis-i şerifte an, an İbni Enes, an Enes İbni Malik, ee, Enes İbni Malik'ten kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan duydum. Yakulu şöyle diyordu. Men serrahu an yufsete aleyhi rızkahu, rızkının bollanmasını isteyen, ev yense'e fi etherihi, ömrünün uzamasını isteyen kişi fel yasil rahimehu, akraba ilişkilerini sürdürsün diyor. Dolayısıyla bu şekilde bu konuyu kısa olarak izah etmeye çalıştık. Yani biz izine giderken bu konulara, yani akraba ilişkilerini göz önünde bulundurarak, niyet ederek onlarla gittiğimiz ülkede beraber olmak, hal hatır sormak ve o şekilde o, o izni efendim e, yaşamak ve o şekilde dönmek amacımız olmalıdır ve niyetimiz olmalı, olmalıdır diyoruz. Ve bu şekilde bugünkü sohbeti kısa olarak izah etmiş oluyoruz.